Bosna Hersek'te bin dokuz yüz doksan iki ila bin dokuz yüz doksan beş yıllarında yaşanan kanlı savaşı sonlandıran ancak ülkeye karmaşık bir siyasi sistem getiren Dayton Barış Antlaşması tam yirmi dokuz yıl önce bugün A B D'nin Ohio eyaletindeki Dayton şehrinde bulunan bir hava üssünde paraf edilmiş, akabinde on dört Aralık bin dokuz yüz doksan beşte Fransa'nın başkenti Paris'te düzenlenen resmi törende imzalanmıştı. Aradan yirmi dokuz yıl geçmesine rağmen hala tartışılmaya devam eden bu tarihi anlaşma, ülkedeki kanlı savaşı sona erdirse de getirdiği karmaşık siyasi yapı nedeniyle Bosna Hersek'e adeta bir deli gömleği giydirdi. Anlaşma A B D'nin ev sahipliğinde uzun süren barış görüşmelerinin akabinde dönemin Bosna Hersek Cumhurbaşkanı Ali İzzetbegoviç, Sırbistan Cumhurbaşkanı Slobodan Milošević ve Hırvatistan Cumhurbaşkanı Franjo Tuđman tarafından imzalanmıştı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Bosna Hersek'in referandum ile bağımsızlığını ilan etmesi ve Yugoslavya'dan ayrılması ile başlayan kanlı savaşta Müslüman Boşnaklar ve ülkenin bağımsızlığını destekleyen diğer Bosna Hersek halkları bir tarafta güçlü Yugoslav ordusunun desteğini alan Sırplarla, diğer tarafta ise Hırvatlarla mücadele etmek zorunda kalmıştı. Dayton'a göre dört yıl boyunca birbirine karşı savaşan Boşnak, Hırvat ve Sırplar ülkenin kurucu halkları olarak kabul edildi. Ülke bugün nüfusunun büyük çoğunluğunu Hırvat ve Boşnakların oluşturduğu Bosna Hersek Federasyonu ile Sırp nüfusunun yoğun olduğu Sırp Cumhuriyeti entiteleri ile özel bir statüdeki Brçko bölgesinden oluşuyor. Her iki entitenin de kendi meclisleri, hükümetleri ve başkanları bulunuyor. Ayrıca federasyon da kendi için on ayrı kantona ayrıldı ki onların da her birinin kendi meclisi ve hükümetleri bulunuyor. Devletin en üst makamı olan Devlet Başkanlığı Konseyi de Boşnak, Sırp ve Hırvat üç üyeden oluşuyor. Kısacası bu karmaşık yapıda kanton, entite ve devlet düzeyinde beş başkan, on üç başbakan ve yüz otuzdan fazla bakan bulunuyor. Bosna Hersek'i siyasi anlamda bir kör düğümle baş başa bırakan bu anlaşma, ülkenin ekonomik gelişimi, Avrupa Birliği ve NATO'ya üyelik süreçleri gibi birçok konuda engel teşkil ediyor. Dayton Antlaşması'nın son kullanma tarihinin geçtiği ve güncellenmesi gerektiği sürekli tartışılan meselelerden biri. Birçok uzman Bosna Hersek'in gelişimi ve A B ile NATO'ya entegrasyon hedeflerinde ilerleme kaydetmek için yeni Dayton ya da ikinci Dayton fikrini destekliyor.